Bize göre değil abi.
Ulan Burgundy, ulan Burgundy. Lan başıma bir ton dert açtın lan başıma. Lan ben ne güzel burada şu tarafı temizleyecektim. Nereden çıktın sen ya?
Beni Afrika patlar.
Kanka ben İrlanda ile İngiliz'e bir dalsam şu Tyrone üzerinden falan böyle de. Tyrone'u da Scotland. Aa, Scotland gelmem diyordur. Şu kenardakini de alayım madem ya. Küçücük kalmış orada. yüzde yüz claim biriktirmişim adama, anasını satayım. O neyin kiniyse. Öl lan.
Beni de çağır.
Lan niye tek toprağa seni çağırayım?
Ona değil. İngiliz Savaşı'na.
Eyvallah çağırırım kankam.
Ben iki orduyu da anakaraya yiyeyim. Senin ana
Eyvallah. Ben de bütün orduyla şeyde mücadele vereyim. Bir de bak gemileri alalım, tamam mı? Gemileri tam Ulster'in oraya zincirleyelim. Ee, Scotland'den geçiş alırım zaten bir şekilde. Ee, geçiş alıp öyle dalarım. Direkt Scotland'e geçiririm orduları güm diye.
döver öyle ya.
Döver mi? E ne yapacağım o zaman? İrlanda'sını siege'leyip e, şey mi yapacağım?
Senin direkt atağa şey yapman gerekiyor. Scotland'den geçiş alıp bak orada bağlantı var, gördün mü? Benim yirmi benim yirmi K gemi de getireceğiz.
Evet gördüm.
Sen direkt anakaraya,
E ben de aynı şeyi söyledim ama.
sen aşağıya hiç ilgilenmeyeceksin. Aşağı ordu bırakmayacaksın anakaraya.
Biliyorum biliyorum. Bütün orduları Ulster'de toplayacağım. Gemilerle Scotland geçişini tutacağız.
Veya Scotland'ı dövelim ilk başta.
Ayrkshire'ı.
Oradaki topraklara çökelim, sonra gidelim. Niye riske atıyorsun?
Ha.
Aynen. Scotland'ın ne canı var?
Scotland, Livonian Order ya da F- Friesland mı Eray? Friesland'da hangi bahaneyle dalacağım ben peki?
Tek. Ben giderim oraya, sen merak.
Dalamayız ki, imparator koruyor herife.
Ya sen Scotland'ı niye garanti ediyorsun? Kaldırsana şu çocuğu döv.
Ama İngiliz döver.
İngilizce sen warning at. Savaş açarsan karşıda ben gelirim kardeş diye. Ben de nasıl savaş açıyorum?
Tamam o zaman İngiliz'e attım bir tane send warning, atamadım. They are far too rich and powerful for our warnings to be taken seriously.
Onun, onun gücü farklı
Ha, daşşak mı geçiyorsun? Bu adam senden zengin ve güçlü diyor. Sen kimi tehdit ediyorsun diyor. Oyun bile bazı şeylerin farkında.
Ben garanti atayım. Savaşa gelme. Nasıl? Eksi artı üç stability vardı. Stability falan girse de bir şey olmaz.
Kanka beynimizin yüzde yüzünü mü kullanıyoruz şu an peki?
Evet.
Hoşuma gitti bu arada. Lan mal tek dalma lan oraya lan mal. Amını sikey.
<laughs>
Ama yandakiler de kanka ruhunu teslim etti böyle, hani ruhsuz gibi duruyorlar orada. Bak elaylarının ağzına sıçtılar burada. Savoy ile Avusturya bak. Görme, bakma.
Hayır, Fransa'nın kalesi var burada.
Abi bir şey diyeceğim. Lan adamın adamın orada ağzına sıçtılar. Dönüp gitmediler lan. Görme, görme, görme.
Peki Mızab'ı vasal alıp bir şey yedirmem yok. Tunus'u ne diyor?
Peki generalsiz Savoy ve Avusturya askerlerine daşağımı öptürmem yok mu benim?
Oy.
Yine daldı taşaklı girdik muhabbete ya. Hadi bakalım.
Senin moralin kaç? Nasıl vuruyorsun?
Kanka ben Fransa'yım.
Kardeşim morale baksana bir.
Ve Batuhan, babuş taktik maktik yok. Dal gitsin demiş. Aynen öyle yapıyorum kanka. Ve e, moralime bakıyorum kardeşim. Moralim e, dört on üç aslında. Benden iyi moralim var senin.
Armorum da öyle.
Scotland diyor ki kanka diyor bence diyor müttefik olmalıyız diyor. No. Hatta bence rework e, şey garantörlük. O ne lan? beş savaş yorgunluğu ne lan? Ağzıma sıçırttın, ağzıma sıçırttın.
Ben şu anda
Yeter yeter.
ben şu anda generalim şey yapıyorum, antrenman yapıyorum. <chuckles> Baksana bana.
Abi <laughs> yeter, Burgundy ağzıma sıçırttı ya. Nereye için bu kadar savaş ya?
Ben bu öfke.
Ve ben gene yapmaman gereken bir şey yapıyorum. Niye ben yayında kurabiye yiyorum ya?
Sen niye kurabiye yiyorsun?
Çünkü çay içiyorum. Çayı boş mu içeyim?
Mantıklı.
Şükür bitti savaş. E ağzına sıçtım, memnun oldun mu? Kanka Burgundy'ye bir sağ tıklayıp genişleme amacına baksana yani <laughs> hedefinlere. Çok güvenilir bir müttefik kardeşim.
<laughs>
Adam diyor ki ya nereye doğru hani hedefin ne, nasıl genişlemek istiyorsun? Sana doğru.
Evet, bana baksana bir. Ben de tarafım belli ediyor.
Ben de bu ufaktan hani yeri, yerimiz belli olsun abi.
Evet, amaç tarafımızı belli etmek. <chuckles> Ben de şu alırım.
Cenab-ı Rabbil Cenab-ı Rabbil Alemin ya. Maksat safımız belli olsun.
<chuckles> Baksana bana bir.
Kardeşim tamam yeter.
Yeter hop. Kanka ben bütün orduları geçiriyorum karşıki dağlara.
Karşı dağlar derken.
Yani Ulster'in oraya.
Tamam.
Sonra buradan e, İngiliz'e dalacağız.
Olur.
İngiliz'in yanında Danimarka varmış. Sokarım Danimarka'ya. Sokamaya da bilirim dur. Ama tek Danimarka var.
Azat.
E kime dalacağım ben?
Azat.
Mecbur dalacağız ya. Danimarka bence bize bir şey yapamaz.
Ya gelse ne olur? Aragon'u kışkışlarım ben o.
Tamam o zaman askerleri çıkarma zamanı. E, İngiliz İrlanda'yı toparladı zaten. Hadi bakalım.
Memlük buraya gelmiş.
Nasıl ya?
Baksana Togrul.
Ha.
Lan ama köylüsü senin ne işin var burada? Aha. İngiliz ne yapmış? İngiliz World Conquest'e
Kardeşim İngiliz e, Great Power'a gelmiş.
Merhabalar. <laughs> Adam olaya direkt daldı ya.
İngiliz'in istediği topraklara bir baksana Allah aşkına.
Benim iş. <laughs> Ben de alttan istiyorum. Helal olabiliriz. Burgundy İngiliz.
Abi yemin ediyorum var ya, etrafım şeylerle çevrili ha böyle. <laughs> Sırtlanlarla çevrili. Hani böyle bir hasta olsam kardeşim hasta oldum öksürüyorum falan geber inşallah diye böyle hani. Kardeşim Allah'ın izniyle ne zaman ölüyorsun?
Bana bak bir.
Hı.
Bir de Burgundy'ye bak. Çıkanlar hiç çatışmıyor burası. Direkt seni parçalıyorsun.
Allah kolaylık versin.
beş üç iki air nasıl?
Ee, peki bir üç iki yedi hair nasıl kardeşim? Hızlı oku. bir üç iki yedi. Wow.
Hayda.
Ay benim I Q'm düştü ya.
Bir de E dört oynamayacak.
Be- benim kafa yan yattı kanka böyle. Şu an var ya böyle ordumu altmış K yapmak için sabırsızlanıyorum. Kardeşim gemileri Ulster'e getirir misin gemilerini?
Neden?
Benim içime girmek için izin al benden. World Conquest yapacağız amık İngiliz'ine.
Bu işi sonunda çok... Bana atsana şey. Benim param yok ama sana para verme.
Ya Yasin. Kanka senin paranı istemişim ha canını istemişim.
Yüz...
O aynı şey, onu biliyorum.
Oğlum vallahi yok. dokuz kat param. Bir on kat at da borca gireyim.
Hah.
Yok yok parayı aldım. Allah.
Ya dur atacağım para atacağım ya ben. Var bende.
Eksiye giriyorum. Borca giriyorum. Hayır.
on üç Oktober'ı bekle. Al.
Tamam. Allah'ım tansiyonum yerine
Kardeşim ana karamı e, korur musun rica etsem? Teşekkürler.
Tuzlu ayran gibi geldi bana.
Ne güzel. Ana karamı korur musun? Teşekkür ederim. Ve e, gemilerini bana verir misin? Ha, vermiş gemileri, eyvallah. E, yetmiş iki senesine geldik.
Ben gidiyorum ana
Ben İngiliz'e dalıyorum direkt diyeceğim. Savoy ile Liege geliyormuş. Amanız. Tövbe yarabbim.
Onları ben döve onları ben döverim.
Kanka bir de Burgundy'yi alırız yanımıza. O amık Burgundy'si beni çok kullandı, gelsin işe yarasın. Sıçtı ağzıma be.
Değil mi?
<laughs> Adamın savaşında kaç yıl kaldım. Varsa bir bardak daha alırım anne ya.
İçerlemiş gibisin Samet.
Isıtayım ben, tamam.
Alır. Güzel olur valla. E ulan conquest yapmamışım ben.
İçerlemiş gibisin Samet. Hele Allah bildiği gibi yap.
Bir saniye, bir saniye bir şey belirleyeyim. Sen ne diyordun canım?
Göndereyim mi Aragon'la?
Kanka e, Burgundy'yi de alacağım.
Naples.
Bekle. Ha, dur şuradan bir national şey. Papalık puanı. Buradan Buradan ne? Diplomatic reputation mı? Yıllık legitimacy mi? Hiçbir şeye ihtiyacım yok ki. Bir stability falan alırım ileride. Dur dur. Ve Batuhan'ı sana Kastil vasal al demiştim ama bak kötü planlarım var. Ya bir şey olmaz ya. Oğlum Burgundy'nin çocukları da geliyor.
Kastil basal mı alsın? Şu anda yaslasam Samet'i dövebilirim bu arada.
Bir...
Kalabalığız.
Biz İngiliz'e bir gireceğiz bu arada. Yalnız skinler çok güzel değil mi ya? Abi böyle bir miğferin olsa öf yani, hey yavrum hey. Um, sabah kaçta açtık biz yayını? Birde mi açtık? İkide mi açtık?
Bir, iki gibi, iki buçuk.
Kanka ben bu arada Tolga'yla ne zaman böyle bir beş altı saat takılsam adam üç gün kendine gelemiyordu. Sen yine iyi toparlıyorsun ha.
Ben şu anda yemek yiyorum artık. <chuckles> Ben rahatım. Relax.
İyi toparlıyorsun kanka. Health recovery'in yüksek senin, onu fark ettim. Kardeşim hazırsan İngiliz'e gireceğiz birazdan.
Bana bir
Burgundy'yi de çağıracağım. Hiçbir yere girme savaşa çocuk.
Hazır değil. <unintelligible> Bir elli dukat daha.
Papayı ele alalım mı?
Yok yok. elli dukat daha cebime sıkışmış.
Ne olmuş elli dukatta?
Cebime sıkışmış. Borca giriyorum. Yine bana bir elli dukat atar mısın?
Nasıl borca giriyorsun ya? Sen bence ayaküstü bana çakıyorsun. Bana bir şey hissettim yani sanki. Dur bir saniye bak. Gerçekten ayakta sıçıyorsan yazıklar olsun.
<chuckles> Bakma bak nasıl kapatıyoruz onu chatten.
<laughs> Abi ayakta götürüyor adam beni ya. Ay altı saat yayın. Bir şey yapmışım gibi övüneyim mi? Hmm. altı saat ya.
dört saat yayın
Ha?
dört saat yayınımız yok mu?
yirmi dört saat mi?
Evet.
Babam yarın işe gidecek mi gitmeyecek mi ona bağlı. Da yapamam, işe gitse de yapamam adam. Ne yapayım? Baba yirmi dört saat siz koltukta kıvrıldın. E ben yayın yapacağım. Kalk <laughs> kalk git buradan.
<chuckles> Terk et burayı, terk et burayı.
Ya yok bir şey demezler de. Tamam oğlum sen nasıl istiyorsan öyle yap derler de lan ayıptır be.
Olmadı Musa'nın yatağına gönder.
<laughs> Musa'yı nereye atalım kanka?
Tam Koltukta yat, sana bir şey olmaz.
Git git kıvrıl kilimin köşesine git hadi gözüm görmesin. Yalnız Yasin hani böyle bu kulağına giderse şey yapar. Gelir bizim kulak arkamıza gelir.
<chuckles> Özellikle bana bana. <chuckles>
Sen hak ediyorsun ama. Kardeşim açıyorum savaşı, hazır mısın? Bak Savoy, Danimarka, Leeds. Savoy ile Leeds'i siz parçalarsınız. Artık Danimarka'da Brandenburg'a kalmış. Ya hak. Bir şey
Etmiye, kabul et. <chuckles>
bir şey diyeceğim abi. Ee, biz neden peki hiç save almadık? Yani en azından şu savaş öncesi bir save alaydık. Belki hani götümüzü keserlerdi. Kardeşim ee...
Auto save var mı?
dur bakalım, gemileri çıkarmaya gerek kalmayacak galiba. Aa, vallahi üçe al. üçe düşürsene hızı bebeğim.
Tamam
dört çok hızlı geldi dört. Bir şey söyleyeyim mi? Bu arada girdim ha İngiliz'e. Siz benim ana karayı koruyun yeter hacı. Şu an ben İngiliz'e girdim. Şu an İngiliz'in ben bir burada yirmi dört K'sını parçalar mıyım? Benim general iki yıldızlı. Sıçar bence ağzına ya.
I ıh. Dayak yiyeceğim. Eksi iki yedin.
Ama eksi ikimiz var. Şşş. Şey hey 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 hey.
Hayır. Öldün. Öldün çıksana.
O ölse, o ölse.
Öldü.
Kardeşim. Şşş. Oğlum sen kimle konuşuyorsun ya? Sen kimle konuşuyorsun sen? Yalnız o nerede? Buradan bir yerden bir surprise motherfucker diyecek, böyle çıkacak bir. Mother fakir falan karıştırmasın şimdi.
Erhan güven.
Anakara güvenli tabii. Bütün adamlar orada çünkü. İçine çek beni. Dınınınını, dınınınını. Kalbimin sarayları senin. İngilizler ben izlemem. Evet, güzel politika. Hmm. Oyunu durdur.
Ne oluyor lan?
Gemileri çıkar, gemileri, gemileri, gemileri çıkar.
Niye?
Gemileri çıkar, giriş çıkışı tutsun. Bu yirmi üç K burada kalsın. Öteki arada on altı K var sadece. Heh, eyvallah.
Ha, tamam. Onu böyle bana böyle söyle. Bir de bize dövüyorlar zannet.
Iıı deyince anlayamadı galiba mesajı tabii. Ee, Yunanlar ben anlamam. Evet, gerçekten zor yani anlamak tabii ki.
İğrenç esprileri kim yapıyor?
Abi bilmiyorum ki. Anonim. O an canları istiyor galiba ya da hayattan tad almıyorlar diyorlar herhalde, ben nasıl soğuturum bu insanları hayattan. Benim esprilerim de çok kötüdür misal.
Şurası bir çöksün, ben buradaki yirmi dört K İngiliz'in ağzına sıçıp sonra diğer yere akacağım zaten. İrlanda'yı falan alacağım. İlk hedefim İrlanda değil bu arada. İlk hedefim İngiliz'in ana karası böyle. Hani sürekli gemilerle buraları tutma derdine falan düşmeyelim. Değil mi? Yani gemilerle buraları tutma derdine düşmezsek daha mantıklı olur.
Danimarka geldi bu arada.
Danimarka nereye geldi?
Baksana alttan geliyor.
Ya o yıkık nereye geliyor ya?
Yani bize daha kalabalık.
La biz daha kalabalığız. Burgundy'de bir adam var zaten. Öf.
Öyle gemi o.
Küfür etme aile izliyor mu? Ya izlemesin.
Mantıklı.
Kanka ne bileyim yani e, beklentiye bağlı izlediğin şey. Misal Ben on çizgi filmini izliyorsan küfür beklemezsin ama yani burada şey internet yayıncısı falan benim bir şeyim yok, patronum yok. Bir yere de şikayet edemem. Etsen kime şikayet edeceksin? Geçen kanka şey böyle hani sigara içtiğim zamanlar e, chatte şey diyorlar böyle, babam odaya girdi, oğlum dedi çay istiyor mu? Baba dedim varsa içerim vallahi güzel olur falan. Chat'e bir baktım amca oğlum sigara içiyor amca diye böyle <laughs> bağırıyorlar lan oğlum.
Hayda.
Duyamaz sizi, bir tek ben görüyorum.
Evet.
Efendim kanka.
iki yüz katı var mı? Teknoloji?
Kardeşim olsa dükkan senin be. Vallahi aç bak yetmiş dört daha da eksiye doğru gidiyorum yani.
Yok. Uy.
Ben senden yoksa para saklamam ben senden.
Tamam. Savoy'dan alıp para verir misin? Savoy çok.
Sabo çöktü mü?
Evet, Savoy biz yedik.
Issız acın öcünü aldı mı? Bekle kardeşim. Sabo çökmüş mü? iki yüz on dukat verdi.
Sana
Monferrat'ı çıkarayım mı içinden Monferrit'i?
yok, ben sana direkt o seni conquest.
Nasıl ya?
O Savoy toprağı.
Ee, ne yapayım o zaman? War Rep'ini ve parasını alıp salayım mı?
Bir de Savoy al, Savoy bak. Savoy toprağını al.
Savo'yu niye alayım ya?
Abi Conquest'in orası senin. Orası sana fazladan para verecek. Achievement'larda var yani şey için achievement. Ülkenin görevlerinde var.
Orayı alamıyorum ki ben yiğidim.
Nasıl alamıyorsun ya?
Ha alabildim.
Bak Savoy var.
Alabildim.
Verdim.
Kanka ama e, iki ila kırk üç country arasında bak oğlum yapma falan diyorlar.
Sonra sonra alırsın, bilmiyorum ne zaman istesen.
Ya alırız ya. Alalım mı ya? Aldık ya. Ha, almayacaktın yarağı yedin ho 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 falan. Değil mi? Oğlum ha nasıl siktim seni?
Parayı alabilir miyim iki yüz?
Hangi para?
<laughs> Nasıl ya?
<laughs> Hangi para? Lan yüzü sana geldi zaten.
Hayır. Burgundy'ye gitti. Ben para bana gelmedi.
Nasıl sana para gelmedi ya?
Kandırıldım.
Peki Savoy'u bana niye verdin?
Yarın yayın açarsan Bannerlord oynar mısın acaba? Oynadık kankacım. Ee, Samed Güngör Live YouTube kanalından izleyebilirsin arzu edersen. üç bölüm kadar sürdü. Muharrem abi save dosyasının finalini gerçekleştirdik. Sonra tekrar oynayacağım, o aklımda. Teşekkür ederim Batuhan'cığım, kesene bol bereket, desteğin için çok sağ ol.
İngilizler anakaraya çıktı be. <laughs>
Kanka tersten oldu ama bu. Bunun böyle olmaması lazımdı sanki.
Tamam sen sihirli adamlar burada.
Kanka
Hani böyle adamların hepsini birer K böl, toprakların hepsini
bir şey diyeceğim.
Çab- <laughs>
Bir şey tersten oluyor ama bu şey Conquest sistemi.
Aragon'u gönderiyorum ya, bekle.
Sen niye gelmiyorsun lan?
<chuckles> Abi isyancım var.
Allah'ım ya Rabbim ya. Abi
Aragon'u çok seviyorum.
chat bir şey soracağım. Yasin sizce umut veren, e, güvenebileceğimiz bir dost mu yoksa sıvazlayan bir e, ne yapacağı belli olmayan arkadaş mı yani? Güvenilir mi sizce yoksa değil mi Yasin? Babuş Senem iki saattir yayını izleyemiyorum. Bu arada Universalis'e geçmişsin, hayırlı olsun demiş. Teşekkür ederim Efekan.
Samet, birime sağ tıkla ve öyle, öyle konuşsunlar.
Abi ben, bence sıvazcı.
<chuckles>
Yasin bence sıvazcı abi. Bakayım. Üzerime sağ tıklayın öyle konuşun diyor bak abi adam, <laughs> görüyor musun? Dur lici mici de çıkarayım aradan.
Ya şu on altı K'nı böyle her tarafa dağılsa.
Sana ne? Ben böyle oynamak istiyorum.
Adam şimdi biz anakarada yok edeceğiz. Oraya ordu basacak tekrardan. Hani senin için.
Tamam bölüyorum bölüyorum canım, tek tek bölüyorum ya.
Chat ne diyor? Çok merak ettim şu an.
Abi sıvazcı diyorlar yani, ne desinler? Paspasçı, sıvazcı. Biri güvenilir yazmış. Kas gir git oradan.
Sen adamsın.
Güvenilirmiş.
Murat ne yazdı? Murat'ı direkt banlayacağım şimdi Discord'da. Ne yazdın lan?
Murat koyayım da Turat. Demiş gibi sanki yani, bilmiyorum.
Ha. Vallahi Murat'ın fotoğrafları var. Atabilirim size.
Adamı övüyoruz yine bana girdi diyor bak.
Elimizde mi? Ha, <chuckles> övdün mü lan? Oğlum alışkın değilim Murat.
Oğlum alışkın değilim diyor. Kanka İngiliz bana tersten World Conquest yapıyor. Alo. Ya, abi adamın orduları Afrika'da chat. Adamın orduları Afrika'da amına koyayım.
Adam geliyor işte be.
Ka
Bekle. <chuckles>
kanka tamam ben ana karanı tutuyorum kanka, sıkıntı değil kanka. Tamam ya sen ana karasını siege'de ya falan filan böyle. Adam şeyde. Afrika'da.
Adam Afrika'da inanılmaz ya. Yasin bir şey diyeceğim kanka.
Evet.
Ya bunun için böyle bir ücret falan alıyor musun hani? Çünkü hani bu kolpala ödeme almıyorsan hakkını yiyorlar yani.
Kanka. Para verdi kanka. Para verdi. Dedi istediğin toprakların yarısını sana vereceğim.
Kim ne dedi?
İngiliz baksana bir anlaştık onunla. Yarısını o alacak, yarısını ben alacağım. Bak istedikleri yere bak.
Ha evet evet yarı yarıya.
<chuckles> Bak geldi Ar Küba Aragon'u gördün. Navarra Aragon. Abi bak ben geldim.
No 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 no. Gir içeri kal orada.
Ne oldu?
Bir saniye ölüyorduk az daha. Adamın adamın gemileri orada.
Gemileri içeri sokalım bence. İçeri
Ya kanka bir şey diyeceğim bu arada, bu oyunu durdurmadan oynaması ne zor şey ya.
Evet. Aragon'a bak aga be. Bak Aragon'u gördün mü nasıl dövüyor çocuğu?
Tamam İngiliz'i bitirdik bu arada. Danimarka ne yapacak peki?
Bak Aragon dövdü çocuğu. Tek wipe diyor şu an.
Stack wipe atmaya gidiyor galiba. Vallahi galiba wipe'lamaya gidiyor.
Hadi. Geçmiş olsun. Aha bir daha gel.
Wipe'layamadı.
Pe Kovala çocuğu. Bir tık da kal Aa öyle. Bak ben seni destekliyorum.
Yasin Londra'yı da çökerttik. Tamam bence İngiliz'in işi bitti ya. Ama Danimarka hödüğünü bir e, çıkarmak lazım aradan.
Can çıkalım.
Ya da öyle dünyaları almamıza gerek yok bence ya. İngiltere Danimarka elaylığını bozarız.
Yok. Savaş çok şu an çok rahat ilerliyor. Al askeri geçişi. üç, üç, dört, dört defa alacaksın askeri. Al askeri geçişi bir kaleye alalım çıkacak o savaş.
Yok ya dört beş yerden askeri geçiş şimdi boşver.
Gideriz diyorum ya.
Yorucu savaş kardeşim, zaten savaş yoruyor diyorum ya.
Göndereceğim. <chuckles> Kendim gitmeyeceğim, merak etme.
Pis şişko seni arkada T-Rex'ler sik... Ne?
Ya, kim o?
Neden lan? Kim olacak? Amık Murat'ı. Ne yani Murat sana hem Alp abi hem böyle bütün şey e, grup yaptı diye yani bütün acını benden mi alacaksın yani?
Murat sana var ya.
Peki bir şey soracağım kanka. Bir Viking e, şamarlamamız yok mu? Gemileri bana ver.
Sana niye vereyim? Ne oldu? Ne?
İstemediğini biliyorum, gemileri bana ver. Tam boş ver, vazgeçtim ben de, o kadar gemiyi ziyan etmeyek şimdi ya.
Aga be öldü. Şey mi öldü?
Kanka benim de heyrim öldü. Kral elli dört yaşında, personel union geçmişler olsun.
Gel.
Abi Danimarka keşke savaştan çıksa ya.
Askeri geçiş döve.
Lan kimden askeri geçiş almam lazım? Adama gidene kadar yüz tane ülke var ya.
Aa, üç tane ülke.
Kim hangileri?
Fren, Oldenburg, bir de Brabant.
Lüne neyler?
E, Friesland. Tamam mı?
Tamam.
Colonage, Baden, bir de e, Lüksemburg.
Nasıl ya? Friesland aldım.
Diğerleri şeyin sana Kolo Colonage,
Sonra Colonage. Dur bekle. Aldım. Sonra
Brunswick,
Brunswick aldım.
Lüneburg,
Lüneburg. Ulan be, üç yüz tane ülkeden aldırdın. E?
Saxe Lüneburg. Bitti. Gidiyoruz.
Kanka eksi beş ediyor bunlar, farkında mısın?
Şey olmaz. Saldırın. Ben
Kanka bir şey değil ya. iki üç ülkeden askeri geçiş alacağız diyor böyle bir de.
gönderdim adam. Argon gidiyor.
E gitsin kanka.